<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bugün size çok değişik bir bilgi vereceğim. <clears throat> Her yerde duyamayacağınız çok özel bilgiler bunlar. O yüzden tekrar Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü söyleyeceğim sözün içine şeytan falan karışmasın yani. <clears throat> Şu anda gece 3. Saat gece 3. Bu videoyu çekmek geldi içimden. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu dünyanın frekansı Elif Lam Mim frekansı arkadaşlar. Dünyanın frekansı Elif Lam Mim frekansı. Kur'an-ı Kerim'de de Fatiha'dan sonra Elif Lam Mim'le başlar. Sonraki şey Elif Lam Ra'dır. Şimdi bunlardan bahsedeceğim biraz ve bunların sırrını anlatacağım. Bakın bazen ters görünüyor. Şu an ters gibi görünüyor ama aslında bu böyle yazılmış. Elif, Lam, Mim frekansı. Ve Kur'an'da da Fatiha'dan sonra ve devam eder. Mesela Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Mim diye gider. Sonra Elif, Lam, Ra, Elif, Lam, Ra diye gider. Sonra sonra değişik, yani böyle harflerle başlayan şeyler vardır. Bakın bunu okuduğunuzda Arapça şey yaptığında Elif, Lam, Mim, A, Lem, bu mim harfidir. Bunlar bu insandır arkadaşlar. Elif insandır ve insana dair şeylerdir. Bunlar işte sevgi, saygı, mutluluk, barış, huzur, hoşgörü, insana dair güzel şeylerdir. Yani ben hep anlatıyorum ya, insanlıktır. İnsana dair güzel hasletlerdir. Lam teknolojidir, bilimdir. İlim, bilim teknolojidir. İnsana gerekli olan şeydir. İnsanın var olması için gerekli olan şeydir. Peki mim nedir? İşte mim de bu sembollerdir. Bu bizim bahsettiğimiz sembollerdir. Bu alemdir. Bitişik okuduğunda alem, mim. A, elif, lam, mim. Alem. Bu alemde Samanyolu galaksisidir arkadaşlar. Samanyolu galaksisidir. Samanyolu galaksisinin içinde neler vardır? İşte Merkür, Venüs, Jüpiter, Mars, Satürn, Uranüs, Plüto bunlar vardır. Ve bunlar Samanyolu galaksisindedir ve insana hizmet etmek için ve insanlık sistemini oluşturmak içindir. Peki Elif, Lam, Ra, Elif, Lam, Ra Andromeda gezegeninin frekansıdır.
<clears throat> Arkadaşlar bu frekansları şöyle şöyle düşünün. Mesela bir kuşlar alemi var. Kuşlar alemi. Kuşlar alemi gökyüzünde uçar. Kursakları vardır. Onların kursakları vardır. Mesela kuşların çok değişik bir özelliği vardır. Yumurtlayarak, hani yumurtlamakla çoğalırlar. Yumurta yaparak çoğalırlar. Ve onların küçük abdestiyle büyük abdesti, yani çişiyle tuvaleti aynı andadır. Mesela insan gibi hani çişini ayrı yerden, büyük tuvaletini ayrı yerden yapmaz. Hani onların fizyolojisi farklıdır. Yumurta şeklinde yumurtlayarak çoğalırlar. Peki balıklar alemi nasıldır? Balıklar alemi de onların çiftleşmesi de farklıdır. Onların mesela onlar da ağzından yumurtayı veriyorlar. Ağzından. Mesela bir balık ağzından yumurtluyor, çoğalıyor. Nefes alması. Mesela onlar suyun dışına çıktığında nefes alamıyor. Ölüyorlar. Ama suyun içinde yaşıyorlar. Her şeyin farklı farklı. İşte bu farklı farklı alemlerin de mesela Andromedalılar var. Andromedalılar ya da daha sonra sonra çıkacak başka şeyler. Bunları şimdi sırrını da anlatacağım. Mesela onlarda farklı bir yaşam formatı, yaşam biçimi. Mesela hani cinler alemi var. Cinler alemi var. Farklı yaşam formatındalar. Ve onlar da hani değişik değişiklikler, farklı farklılar. Şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. Neyi anlatacağımızı yine tekrar Bismillahirrahmanirrahim diye anlatıyorum. Şimdi ben hani dünyanın fişi çekildi. Dünya bozulmak üzere. İnsanlık bilinç atlamak zorunda. İnsanlık devam etmesi için, çürümemesi için, insanlığın var olabilmesi için insanlık bilinç atlama, format atılmak zorunda. Eğer bu format atılmasa insanlık çürüyor, bitiyor. Bitti, öldü, bitti. Kıyamet koptu. Ama hani ortamı kara kış Sibirya'da fiş çekilse ne olur, fiş çekilmese ne olur, buzdolabı açık olsa ne olur, kapalı olsa zaten ortam buzdolabı gibi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? İşte bu farklı bir boyuta, farklı bir bilince, farklı bir kavrayışa geçtiğimiz zaman insanlarda bu bilinç ışığı yandığı zaman biz onu fark etmeyiz ama <clears throat> dedim ya, bir üst plandaki şey, insanlar sinyalini vermeye başladı. Bunlarda şey yandı. İşte auramızdan mı artık neyimizden bir ışık, bir bilinç, aydınlanma yaşandığı zaman sanki herkes bir anda bunu atlar mı? Atlamaz ama çoğunluk totale bakılır arkadaşlar. Totale bakılır.
Totalde bu ışık yanmaya başladığı zaman yukarıdan SOS verdiğin zaman, hani uçaklarda ya da gemilerde şurada burada SOS verdiği zaman o SOS'i alan hemen yardıma koşar ya. Yardıma koşar ya. İnsanlığın yardımına koşulacak. Çünkü niye? İnsanlık SOS veriyor. Artık hani uyanışta, bilinçte artık hani diyor ki bilinç atladı. İnsanlık bilinç atladı. <clears throat> Bu sefer teknoloji, bu Elif, Lam, Mim, teknoloji, insanlığa dair şeyler, teknolojiler gelişecek. Bakın 100 yılda düşünün, 100 yılda çünkü insanlık SOS verdikçe teknolojiler de hızlanıyor. Eğer biz bu kuantum sıçraması yaptığımız zaman, bu foton kuşağına geçtiğimiz zaman, bir bilinç sıçraması yaptığımız zaman insanlık olarak, kolektif olarak, çoğunluk olarak, hani bu yang yin dengesi var ya arkadaşlar, hani kötüler her zaman olacak. Kötüler devam edecek. Kötüler hiçbir zaman bitmez. Ama kötülük çoğalmaması lazım. İyiliğin de çoğalması lazım. İyiliğin, yani bu dengenin bozulmaması lazım arkadaşlar. Bu çoğunluk da totalde bu kuantum sıçramasını yaptığı zaman arkadaşlar öyle farklı bir boyuta geçeceğiz ki, öyle farklı bir teknolojiye geçeceğiz ki solucan delikleri açılacak. Kainatlar arası geçişler yapılacak arkadaşlar. Bu Andromeda'ya hızlı hızlı, hani şu anki teknolojiyle oho ışık yılı şu bu diyoruz ya, hani o kadar hızlı geçiş ki mesela 100 yıl öncesinde işte biz şu an Avustralya'yla konuşmak için eskiden mektuplaşma vardı, şu var, sonra telgraf geldi, sonra çevirmeli telefonlar geldi, çevirmeli telefonlar bitti, cep telefonu bitti, görüntülü, hani nasıl hızlı bir şekilde ulaşıyoruz ya arkadaşlar. Bu internetten filan bakabilirsiniz, Google'dan. Solucan delikleri denen galaksiler arası geçişler, şunlar bunlar ve evrensel şifa. Yani bu eğer boyutu atlarsak, şimdi bu anlattıklarım çok garip gelebilir ama bakın arkadaşlar, Behlülü Dana vardır. Behlülü Dana, İbrahim bin Ethem Hazretleri. İbrahim bin Ethem Hazretleri o zamanın büyük bir padişahı, meliki. Bu Behlülü Dana da deli dolu birisi. Deli, yarı deli, yarı akıllı ama Ermiş, veli, büyük bir zat. Diyor ki nereye gittin diyor. Üç üstü başı perişan bir şekilde görüyor. Ne yaptın diyor, nereye gittin? Ateş lazım oldu da diyor, cehenneme gittim diyor. O da gülüyor. <laughs> Bulabildin mi bari diyor. Ateşini bulup <coughs> alabildin mi diyor. Yok diyor, alamadım diyor. Cehenneme gittim, ateş yoktu. Cennete gittim, köşk möşk yoktu diyor. Anlatabiliyor muyum? <coughs> Cehenneme gittim diyor. Ateş yoktu. Hani ateş, cehennem dediğin ateştir. Cennete gittim, köşk falan yoktu diyor. Peki neydi? Peki diyor ki nasıl diyor oluyor bu diyor. Çünkü diyor cennete de köşkü şunu bunu buradan götürüyorsun. Cehenneme de ateşi buradan götürüyorsun. Anlatabiliyor muyuz arkadaşlar? Sırrı anlayabildiniz mi? Yani cehennem boyutu var. Sen burada yaptığınla cehennemi harlıyorsun. Sen burada yaptığınla cennete köşkler, bahçeler, ağaçlar dikiyorsun. Cennet nasıl bir şey? Tasavvur edebiliyor musunuz cennette cehennemi? Yani dünyadan yaptıklarınızla. Arkadaşlar, işte cennet ve cehennem boyutu denen, hatta Kur'an'da cennet yaklaştırıldığı zaman, cehennem uzaklaştırıldığı zaman ya da tam tersi cehennem yaklaştırıldığı zaman, cennet uzaklaştırıldığı zaman denir. Hatta cenneti neydi o, bir şey çekildiği zaman çekilerek getirilir denir. Neyse arkadaşlar, onu Kur'an bilen, hani bu şeyi bilenler bilir. Böyle yaklaştırılmak vardır. Cennet boyutunun yaklaştırılması, cehennem boyutunun yaklaştırılması vardır arkadaşlar. İşte bu kolektif olarak kuantum sıçramasını yaşadığımız zaman ve bu aydınlanmayı ama ben Allah'a inanmıyorum, Kur'an'a inanmıyorum, işte meleklere inanmıyorum, şuna buna inanmıyorum diyerek kuantum sıçraması yapamazsın. Bunu bir kere aklından sil. Bunu bir kere aklından sil. Sen bu büyük varlığı Allah'ı kalbinde görmeden ve yaratılan her şeyde Allah'ı görmeden kuantum sıçraması yapamazsın. Allah'ı görerek, hissederek, bilerek sıçrayacaksın. Bir kere hani burada ben işte kuantum sıçraması yapacağım ama hiçbir dini kabul etmiyorum, hiçbir şeyi kabul etmiyorum, hiçbir şeye inanmıyorum. Bu değil. Allah'ı kalbinde görerek ve Allah'ın sesini vicdanında duyarak, hatta derler ya yabancılar, Tanrı'nın sesini vicdanın, yani vicdan Tanrı'nın sesidir derler. Sen o sesi duymadan, sen Allah'ı görmeden, onun yarattıklarında onu görmeden, kalbinde onu görmeden o kuantum sıçramasını biraz zor yaparsın. Bu kuantum sıçramasını yaptığın zaman bu büyük zatlar, bakın arkadaşlar mesela bu büyük zatlar, hatta kimdi bu?
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri büyük bir veli, büyük bir velidir. Büyük bir önce ilk zaman büyük bir alimdir, büyük bir ulemadır, şeyhtir. Yok şeyh değil de ona kadı mı diyorlar işte. Büyük bir hani kadı gibi büyük bir şey işte. Şeyhülislam gibi bir şey. Sonra bu bütün Şeyhülislam'ını bırakıyor. Aziz Mahmud Hüdayi'nin hocası var. Ona tabi oluyor. O da her şeyi bıraktırıyor. Yerleri paspaslıyor falan. Sonra büyük bir diyor ki aslında bunun şey de bunu bırakmasının sebebi de Şeyhülislam'ını bırakıp orada tekkeye yerleşmesinin sebebi de diyor ki ben diyor buradan şuraya şey yaptım işte, buradan Kabe'ye gittim geldim. O da diyor ki işte buradan Kabe'ye nasıl gidip gelebilirsin? Bakın işte bunlar böyledir arkadaşlar. Bu sıçramayı yaptığın zaman bunlar otomatikman devreye girecek. Yani buradan girip şuradan şöyle sanki bir suya elini batırır çıkar gibi, rüyaya dalıp çıkar gibi kuantum sıçraması yaptığımızda bunlar insanlığa gelecek arkadaşlar. Lütuf olarak gelecek. Lütuf olarak gelecek. Nasıl diyeyim? Mesela anında Kabe'de olacaksın, anında New York'ta alacaksın, anında ışınlanma gibi, dalar gibi, rüyaya dalar gibi böyle. Yani peki bu imkansız bir şey gibi görünüyor ama bundan 100 yıl önce görüntülü telefonla Avustralya kıtasındaki bir insanla Türkiye'deki bir insanın görüntülü konuşması da imkansızdı. Bakın solucan delikleri denen kainatlar arası geçişler olacak arkadaşlar. Bir yüzyıl sonra, çok uzak bir zaman değil. Ama bu kuantum sıçramasını, bu insanlığın, insanlık, yani bizim hedefimiz insanlık, insanlığın tekrar eski hale gelmesi arkadaşlar. Yani bu şu an şöyle ya, insanlık baş aşağı ya, insanlığı bu hale getirdiğin zaman insanlığa o kadar büyük lütuflar gelecek ki. <clears throat> Bir de bu çalışarak, çabalayarak, zorlukla, işte ekmek kavgası için çalış, çalış, çalış. Yani şu hele de şu yüzyılda çalış, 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 çalış. Ekmek parası, şu parası, bu parası, şu parası. Yani çalıştığın şeye şey, insan yani kendini ama o döneme geçtiğinde, o şeye geçtiğinde o kadar zenginlik ki varlık içinde olacaksın, varlık içinde. Bu zorluk, sıkıntılar da geçecek arkadaşlar. Rahmani sisteme geçtiğin an bu mehdiyettir de aynı zamanda. Mehdiyettir. Hayvanların da konuşması, şu da bu da güzel şeyler. Bakın arkadaşlar bunun için de sürekli şu güzel frekansı. İnsanlık güzele doğru gidiyor. Her şey güzel, her şey iyi. Mesela bir korkutuyorlar. Küresel güç şöyle yapıyor, küresel güç böyle. Küresel güç yapsa yapsa kendi cürmü kadar ateş yakar arkadaşlar. Cürmü kadar ateş yakar. Büyük plana bakacaksın. Hani biz dedik ya, kötü kötülüğünü yapar, kötülük için yapar.
Büyük planda daha büyük şeyler olur. Büyük plana bakacaksın. Biz şu an büyük plandan, büyük perdeden konuşuyorum arkadaşlar. İnsanlığın gidişatı için ve insanlığın gidişatı için uyanmak lazım arkadaşlar. Uyanmak. Bu lam insanın şu anki frekansta arkadaşlar, şu elif lam frekansında insana dair hoşgörüler, teknoloji ve mim frekansı önemlidir arkadaşlar. Bu da sembollerdir. Hani dedik ya, sembollerin önemlidir. Bu Samanyolu galaksisinde, bu Samanyolu galaksisinde elif lam frekansında mim çok önemlidir. Hatta noktayı koyar. Noktayı koyar. Sembolleri değiştirdiğin an sistem değişir. Sembolleri değiştirdiğin zaman sistem değişir. Yani sistem değişimi yapılır. Hani bu şeytani güç hep kendi sembollerini kullanıyor. İşte Zemzem Tower'a kadar gitmiş, işte Arabistan'da oraya boynuz heykelini dikmiş. Sen oradan bir şey bekleme artık. Sen oradan o boynuzu oraya Zemzem Tower'a diktikten sonra sen bir şey bekleme. Bu sembollerden ilerliyoruz arkadaşlar biz. Sembolleri anlatıyoruz. Evrensel şifa için. Bunlar evrensel şifadır, şifa yasalarıdır, kadim bilgilerdir. İnsanlık için önemlidir arkadaşlar. İnsanlık için önemlidir. İşte bu kuantum sıçramasını yaptığımız zaman bu bize büyük plandan büyük destekler gelecek. Büyük destekler. İşte bu solucan delikleri açılacak, kainatlar arası yolculuklar başlayacak. İşte şunlar bunlar, zenginlik frekansı, bolluk bereket frekansı. Artık hani iki kuruş için, iki kuruş için çalış çalış çalış, iki kuruş için yine aç yine aç. Yani ben de öyleyim. Çalış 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 çalış, cepte para yok. Çalış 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 çalış, cepte para yok. İnsanlık habire köle muamelesi. İnsan köle, çalışan köle, köle köle. Yani çalışıyorsun şey yok. Hani köleler öyle ya, çalışır çalışır ortada bir şey yok. Kendine ait bir şey yok. Ama bu sistem değişikliği olduğunda, bu frekans değişikliği olduğunda, bu kuantum sıçraması olduğunda artık her şey insanlığa hizmet edecek. Artık insan köle gibi değil. Mesela bu aynı zamanda Hazreti Süleyman'ın da şeyidir. Hani cinleri bile insanlığa hizmet ettirmektir arkadaşlar. Cinleri bile insanlığa hizmet ettirirsin. Aynı zamanda da Mehdiyet. Mehdiyet nedir? Hidayettir. Hidayet. Hidayet frekansıdır. İnsan artık ve insanı kamilat, hani kemalat mertebesidir. Bunlar çıkıldıkça insana da lütuf olarak nimetler gelecek. Nimetler, teknolojik nimetler. Arkadaşlar ve biz sadece diyeceğiz ki insanlık iyiye gidiyor, insanlık iyiye gidiyor, insanlık kazanacak, insanlık kazanacak. Her şey güzel olacak, her şey güzel olacak, her şey güzel olacak. Güzel olacak, insanlık kazanacak, insanlık kazanacak, iyilik kazanacak.
20 dakika oldu. Kısa olsun, kısa ve öz olsun. İşte bugünkü videoda bu. Sağ olun, teşekkürler.